Batıdan doğuya doğru kıvrılarak uzanan Mavi Tuna, Avrupa'nın medeniyetini ve refahını besliyor ve buna tanıklık ediyor. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'ın kırk kilometreden fazla güneydoğusunda, Tuna ve Morava nehirlerinin birleştiği yerde yüz binden fazla nüfusu olan küçük bir şehir var: Smederevska.
Držim ovde riblji restoran jedan, ali ima i, i ostale jela po narudžbini i sa roštilja. Najčešći gosti su iz Železare.
bin dokuz yüz on üç yılında kurulan Smederevska Çelik Fabrikası zirvedeyken şehrin gelirinin yüzde kırkına katkıda bulunuyordu ve Sırbistan'ın gururu olarak biliniyordu. Daha sonra yoğunlaşan piyasa rekabeti ve kötü yönetim nedeniyle asırlık çelik fabrikası her yıl para kaybetmeye başladı ve iflasın eşiğine geldi. Sırbistan hükümeti tesisin satışı için çok sayıda uluslararası ihale düzenledi. Ancak bunların hepsi başarısızlıkla sonuçlandı.
Sudbonosan za grad Smederevo, jer Smederevo bez Železare u tom trenutku bi, žargonski rečeno, bilo mrtav grad.
It was uh, big pressure, not only for management, but it was big pressure for people because they didn't know what is coming tomorrow.
Vladan Aleksic otuz yıldır Sırp çelik fabrikasında çalışıyordu. Duygusal olarak bağlı olduğu bir yerdi ve aynı zamanda ailesinin geçim kaynağıydı. Nisan iki bin on altıda beş binden fazla çalışan çaresiz kalırken Çin Hebei Demir ve Çelik Grubu H B I S Sırbistan Çelik'in kuruluşuna yatırım yaptı.
鹤钢为了响应国家的共建“一带一路”倡议，另外呢，出于我们企业自身经营的这种需要啊，决定啊，这个和塞尔维亚进行合作。过去啊，我们国家这个钢铁行业里边，尽管在外边有一些投资啊，但是啊，全产业链的这个收购经营是第一次。
Son Xiai, Sırbistan'a ilk geldiğinde çelik fabrikası ekipmanlarının eski olduğunu ve üretim hattının neredeyse durma noktasına geldiğini gördü. Çinli şirketin gelişi gerçekten de iflasın eşiğindeki bu Sırp çelik fabrikasını kurtarabilir miydi? H B I S Sırbistan Çelik'in kuruluşundan sadece iki ay sonra on dokuz Haziran iki bin on altıda bu asırlık çelik fabrikası önemli bir konuğu ağırladı. O gün binlerce çelik fabrikası işçisi, aileleri ve Smederevo sakinleri Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in gelişini karşılamak için fabrikada toplandı. Cumhurbaşkanı Xi Jinping coşkulu bir konuşma yaptı. Çin ve Sırp şirketleri arasındaki işbirliğinin iki ülke arasındaki üretim kapasitesi işbirliğinde yeni bir sayfa açtığına dikkat çekti. İki taraf arasındaki yakın işbirliğinin Smederevska Çelik Fabrikası'nın canlılığını yeniden kazanmasına, yerel istihdamın artırılmasına, insanların yaşam standartlarının iyileştirilmesine ve Sırbistan'ın ekonomik kalkınmasına katkıda bulunacağına inanmak için iyi nedenler vardı.
Svi su znali da nakon govora predsednika Xi Jinpinga da dolazi nova budućnost za Železaru Smederevo. Ja sam imao veliku privilegiju i zadovoljstvo da prisustvujem tom razgovoru i kasnije da pokažem predsedniku Xi Jinpingu naša postrojenja u toploj valjaonici i imao sam priliku da provedem nekoliko trenutaka u srdačnom razgovoru sa predsednikom.
Cumhurbaşkanı Xi, çelik fabrikasının personel kantininde oturup işçilerle rahat bir şekilde sohbet etti. Burada Cumhurbaşkanı Xi'ye çelik fabrikası işçileri tarafından yapılan Smederevska Çelik Fabrikası'nın hatıra plaketi hediye edildi.
To su postrojenja železare. Ovo što se vidi, ovo je veliki dimnjak, ova, da kažem, sad ne znam koliko se vidi, to je dimnjak od stare aglomeracije, sad, je, sad su napravili novu, a ovo ovde to su a, konture a, visoke peći dva, visoke peći jedan.
Predsednik Xi je bio veoma zadovoljan, ja bih rekao bio je iznenađen, jer je ta kovanica predstavljala siluetu železare na prvom gvožđu koje je odliveno na prvoj visokoj peći u Smederevu hiljadu devetsto sedamdeset prve. Ja sam mu objasnio šta predstavlja taj novac i bio je veoma srećan i zadovoljan sa poklonom koju smo mu priredili.
Çelikten dövülen bu plaket artık Çin'le Sırbistan arasındaki dostluğun bir vasiyeti haline geldi. Aynı zamanda asırlık bir çelik fabrikasının Kuşak ve Yol İnisiyatifi kapsamında yeniden canlanma hikayesine de tanıklık ediyor.
习主席的这次到来呀，不仅仅是为我们中方的管理团队增强了我们极大的信心，同时也极大的鼓舞了塞方五千名职工。
Çinli ekip, çelik fabrikasını müşteriler ve tedarik zinciri açısından küresel bir kuruluşa dönüştürmek için ileri yönetim ve teknoloji getirdi ve iki bin on altının sonunda H B I S'in devralınmasından sadece sekiz ay sonra çelik tesisi kâra geçti.
我们要把所有的前人的岗位全部保留下来，对职工的承诺啊，我们完全做到了。
H B I S Sırbistan Çelik birkaç yüz milyon yuan yatırım yaptı. Eski binaları ve ekipmanları yıktı, bir dizi gelişmiş küresel teknoloji ve tekniği tanıttı ve çelik tesisinin enerji tasarrufu, çevre koruma ve yeşil üretim uygulamalarının önde gelen Avrupa standartlarını karşılamasını sağladı.
从一八年开始，我们连续四年是这个塞尔维亚第一大出口企业，打破了这场一百多年以来的生产的历史记录。
Ovde je porodična fabrika. Uglavnom ovde rade po tri, četiri generacije. Ja sam ovde druga generacija. Kada kažete nekom da, da, da ste radnik B I S-a, to je veoma veliki uspeh.
Apsolutno, Pojas i put je jedna velika a, inicijativa koja je donela benefit a, H B I Srbija, Železari Smederevo, ali ne samo Železari Smederevo, nego i radnicima Železare Smederevo i stanovništvu grada Smedereva.
H B I S Sırbistan Çelik, Kuşak ve Yol İnisiyatifi'nin inşasında ve ekonomik küreselleşme sürecinde aktif rol alarak hızla Avrupa'da oldukça rekabetçi bir çelik kuruluşu ve uluslararası endüstriyel işbirliği için bir model haline geliyor. Asırlık bir çelik fabrikasının yeniden canlandırılması şehri de canlandırıyor. Şu anda Smederevska'da yirmi bin kişi çelik fabrikası ile ilgili işlerde çalışıyor. İşsizlik oranı yüzde on sekizden yüzde altıya düştü. Sırbistan'da doğum oranı üst sıralarda yer alıyor ve mali gelirler iki katından fazla arttı.
Mi taj novac ulažemo u puteve, u bolnicu, u vrtiće. U svakom slučaju Smederevo je, Smederevo je danas znatno bolje mesto za život nego što je to bilo ranije. U Evropi i još jednom velika zahvalnost kineskom predsedniku i kineskom narodu za sve što je uradio.
U dvadeset jedan sat kada ćemo ovo da otvorimo za putnički saobraćaj. Da se zahvalim predsedniku Siju što je uvek bio uz Srbiju, jer da nismo imali vašu podršku i pomoć i na istoku Srbije u Boru, stopu B D P-a i da li bismo, koliko bismo finansijski krvarili, da li bismo mogli da gradimo ovoliko puteva.
Kuşak ve Yol İnisiyatifi'nin yönlendirdiği Çin-Sırbistan işbirliği zengin meyveler verdi. Sırbistan'ın ekonomik büyüme oranı birkaç yıldır Avrupa'da ön sıralarda yer alıyor. Yerel halk için Kuşak ve Yol, yollar ve köprüler bir dostluk bağı ve umut verici bir gelecek anlamına geliyor.